Ortoreksiya nervoza'nın diğer yeme bozukluklarıyla ilişkisi nedir? Anoreksiya nervoza, bulimia nervoza gibi daha çok bilinen yeme bozukluklarıyla ortoreksiya nervoza arasında bazı benzerlikler ve farklılıklar bulunmaktadır. Öncelikle ortoreksiya nervoza'nın anoreksiya nervoza ve bulimia nervoza'dan en büyük farkı kişinin beden algısında herhangi bir bozukluk olmamasıdır. Anoreksiya nervoza'da kişi yaşamı tehlikeye atacak boyutta zayıf dahi olsa kendisini kilolu görmekte ve kilo almamak için yemek yemeyi reddetmektedir. Bulimia nervoza ise aşırı yeme atakları ve ardından gelen kusma davranışı ile karakterize bir hastalıktır ki burada da nihai amaç yine zayıf olmaktır. Yani hem anoreksiya nervoza'da hem de bulimia nervoza'da karşı konulamaz bir zayıf olma isteği ve benlik değerinin tümüyle beden algısına bağlı olması görülmektedir. Ortoreksiya nervoza'da ise amaç kilo vermek değil, sağlıklı beslenmektir. Anoreksiya ve bulimia'da kişiler yiyecekleri besinlerin miktarlarına, ortoreksiyada ise besinin kalitesine odaklanmaktadırlar. Ortorektik kişiler genellikle kilolu hissetmezler, kilolarıyla ilgilenmezler. Gıdanın kaliteli olup olmadığı bu kişilerde daha önemlidir. Fakat ortoreksik bireylerde yeme kısıtlamaları gözükebilmektedir. Bunun sebebi açıkçası yediğimiz gıdalar sağlıklı mı, saf mı diye sürekli bir takıntı hallerinin olmasıdır. Besin seçeneklerinin bu şekilde sınırlandırılması diğer yeme bozukluklarında olduğu gibi çok ciddi kilo kaybına, dengesiz ve yetersiz beslenmeye, bunun sonucunda fizyolojik sorunlar yaşamaya sebebiyet vermektedir. Yine anoreksiya ve bulimia'dan farklı olarak ortoreksiya nervoza'da kişiler sağlıklı beslenmedikleri konusunda yoğun suçluluk ve eksiklik duygusu yaşayabilirler. Ortoreksiya, anoreksiya ve bulimia nervoza'nın ortak özellikleri arasında ise belirgin kilo kaybını, yoğun anksiyeteyi, mükemmeliyetçiliği ve kontrolü elinde tutmak için gösterilen aşırı uğraşı sayabiliriz. Hepsinin nihayetinde sonuç olarak henüz anoreksiya ve bulimia kadar tanınan ve üzerinde durulan bir bozukluk olmasa da hem sosyal hayatta hem de akademik ortamda ortoreksiya nervoza'ya giderek artan bir ilginin olduğu yadsınamaz. Eğer siz de sağlıksız beslendiğinizde kendinizi normalin çok üzerinde suçlu hissediyorsanız, sağlıklı beslenmeyle ilgili düşünceler gün içerisinde zihninizi çok yoğun bir şekilde meşgul ediyorsa, yediklerinizin kalorisine sürekli olarak dikkat ediyorsanız, not alıyorsanız, bilgisayarınıza ya da telefonunuza kaydediyorsanız, danışmak amacıyla da olsa bir sağlık kuruluşuna başvurmanızda fayda olabilir. Konuyla ilgili daha detaylı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.